Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, aklımızdaki kişilerle ilgili neyi itiraf etmek istiyorlar ona bakacağız. E, artık itiraf zamanları geldi. Artık gelip bir şekilde kendilerini size göstermek durumundalar. Zaman geçtikçe her şey daha da zorlaşıyor çünkü. Onlardaki bu enerji artmıştı biliyorsunuz. Bu enerjiyle umarım ki bu haftayı size eylem yaparak ve ama yaptıkları eylemin de arkasında durarak e, bir birleşmeyi sağlayabilirler. Bugün için bu noktada itirafları önemli bizim için. Peki, ben zamansız zamana alıyorum niyetimi. Sizler de niyetlerinizi alırsanız odaklanıp başlayabiliriz. Evet, kolektifin aklındaki kişi. Kolektifte neyi itiraf etmek istiyorsun? Artık itiraf zamanı gelmedi mi? Değil mi? Bakıyorum arkadaşlar. Öncelikle olasılıklardan başladığı evlilik ve romantizm. Şimdi burada tabii ki iki versiyondan bahsediyor. İtirafında diyor ki ben diyor öncelikle birinci versiyonda sizinle evlenebilmek adına, sizinle tekrardan bir araya gelip bu, bu duygusal noktada bu aşkı yaşayabilmek adına bir kapı aralamaya çalışıyorum. Burada kapıları zorluyorum. Bakın burada kapının biri zorlanmış, kırılmış ama başka kapılar da var gibi tabii ki açılacak olan. Ve bu kapıyı zorluyor. Bu zorlama şöyle tabii ki yenilenerek kendisi aslında kendini aşmaya çalışıyor. Buradaki durum ya kendi kabuğundan çıkmaya çalışan birinden bahsediyoruz. İşte bir sessizliğini koruyor ve bu sessizlik aslında yenilenme sessizliği. Ve bunu yaparken çok zorlanıyorlar. Çünkü insanlar kalıplarını değiştirirken gerçekten zorlanırlar. Bu kalıp değiştirmeye çalışan birinden bahsediyorum. İçinde bir fırtına, bu fırtına o kadar yoğun ki şu anda bir yıkım enerjisi olduğunu söylemiştim. Dedim ya, ya öfkeleri kabarıyor, ya hayatlarında depresyondalar, ya bir kayıpları oluyor, hayatları allak bullak olmuş olabilir. Bu süreçte çıkma içerisindeler kesinlikle ve bu da onların bu kabuğu yırtmaları demek, acı demek. Ee, bu acıdan da işte ortaya çıkan aslında bu aşka gidebilmekle ilgili bir acı. İşte bu kapıyı zorluyor. Nasıl bir kapı zorluyor bilmiyorum ama bununla ilgili bir eyleme geçme enerjisi olduğunu söylüyor burada. İtirafı bu. İkincisi yani diyor ki size seni çok seviyorum. Seninle ben bu anlaşmayı, çünkü daha önce Bir anlaşma yapmışsınız, bir sözler verilmiş. Bu sözlere tutulmamış ama e, aşk var ortada. Bu yüzden tekrar bu sözleri tutabilmek adına e, işte kapılar zorluyor dedik. İkinci versiyonda da burada hani yine bu aşkı yaşayabilmek adına o hayatında biriyle evli. Yani üçüncü e, hayatında biri var. E, bu kişiyle e, bir sözleşmesi var. Fakat bu sözleşmeden bir türlü çıkamamış. Ve bu çıkabilmek için, bu sözleşmeden, bu ayrılığa gidebilmek için e, artık farklı kapılar zorlamaya başlamış. E, düşünüyor, taşınıyor, hangi yoldan gitsem diye yeni bir yol aramaya ara, arıyor. Tekrardan. Denge diyor. Yani denge sarsılmış tabii ki. Denge şifa demektir. Bu dengeye gelme ihtiyacı çok fazla. Buradaki enerji birinci versiyonda sizsiniz. İkinci versiyonda da eş olarak düşündüğümüz kişi. Yani aile, e, şey bir anlaşma olan kişi. Bu aynı zamanda bir şunu da verir. Bir patronu vardır mesela kadın, dişil enerji olan bir kadın vardır. Patronuyla çok zorlu süreçten geçiyordur. İşte burada kapılıyız, dengeye gelebilmek için, e, kariyerini tehlikeye atmamak adına bir dengeye gelebilmek için uğraşıyor. Çünkü orada Allah bullahtır, bir öfkesi vardır. E, ama tek derdi bu aşkı tekrar başlatmak. Bakın bu aşkta bir yıkım var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Sizinle de yaşadığı bir yıkım var ya. Bu yıkım onu allak bullak ediyor. Kendini toplamak istiyor. Tekrardan olgun bir ruh halinde bu enerjiyi size yansıtıyor. Burada bağımlılıklarından kurtuluyor. Bağımlılık dediğimiz, dediğim gibi öfkesidir, kinidir, kıskançlık enerjisidir. Ya da işte başka bağımlılıkları vardır. Ya da üçüncü kişi bağımlılığı vardır. Gibi gibi durumlar, bunlardan kurtulmak için yenilenmeye çalıştığını bize itiraf ediyor. Ama çok yoğun bir etki altındalar. Artık bunu da biz buradan görebiliyoruz. Çünkü dedik ya burada fırtına vardı. Az daha sabır, az daha sabır diye diye biz de bir zaman o kadar ilerlemeye başladı ki tabii biz zamana takılmıyoruz. Onların bu sabır enerjisi bizi de sabra sürüklüyor. Evet, pek neyi itiraf ediyorlar buradan görelim biraz da. Enerji buydu. Aldık. Allah Allah. Evet, tekrar alalım. Şurada bir tane açık kart var. Evet, neyi itiraf ediyorsun?
İşte sizi, e, size bir haber göndermek. Uzakta olanlar var. Burada uzak ilişkiler var. Ya da dediğim gibi bunlar yollardalar arkadaşlar. Bu yollarda sürekli olarak gidip gelen, yolculuk yapanlar var. İş icabıyla da olabilir. Ya da gidip gelenler vardır bir yerlere. Burada bir haber bek-, bakın birinci versiyonda öncelikle yoldan bir haber bekliyor olabilir. Ee, titiz davranıyor. Çok inceliyor. Çok fazla ayrıntıya giriyor. Çünkü o haber gelmeden sanki bir yolu açılmıyor. Öyle diyeyim. Belki bu haber resmi bir yerden haber gelecek. Bunu bekliyor. Fakat işte yolu döşemiş, gitmiş, gelmiş, gitmiş, gelmiş ama daha olmamış. Bu yüzden dikkatli, tem-, temkinli davranıyor. Çok sıkı incelemeye başlamış bu durumu. Ne oluyor, hayatında ne bitiyor? Bununla ilgili bu süreci kontrol altında tutmaya çalışıyor. Aklı fikri sizde. Siz arkanızı dönmüşsünüz. Sizden de haberi almaya çalışıyor olabilir ikinci versiyonda. Sizden bir haber bekliyor olabilir. Ne yapıyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz? Hayatınızda biri var mı? Yok mu? Bununla ilgili çok detaylı bir incelemeye girmiş. Yani birilerinden haber bekliyor olabilir. Sizinle ilgili birilerine söylemiş olabilir. Almaya çalışıyor olabilir. Ya da oradan burada takip altında takip etmeye çalışıyor olabilir. Sizin onu öldürdüğünüzü söylüyor. Burada yani arkanızı döndüğünüz için bitirmeye enerjisine girmişsiniz. Ee, ama işte buradaki olay yeniden bu geçmişteki her şeyi öldürelim. Tamam, anladım. Ama bir görüşelim. Seninle bu aşkı ben sana bir sunayım itirafı var. Burada bir aşkla tekrardan başlamak istiyoruz bu aşka. Yani uzaktaysa da size doğru gelip e, bir mesaj atarak, bir arayarak bu aşka başlamak istiyor. E, ama sizin hayatınızda ne olup bittiğini bilmediği için ayrıyeten incelemeye girmiş. kırk dört rakamı bize ikiz alev, ikiz ruh rakamını verir. Dileği sizsiniz. Burada bir dilek dilenmiş ama hiçbir şey yokmuş gibi davranılan bir süreçten geçiyor. Biraz ego var tabii ki. Kendini bir yerde bir şekilde göstermek istemiyor. Ama ne yapıyor? Tabii ki araştırıyor. Her türlü. İkilem, e, engeller var, blokajlar var. Bu yüzden bir ikilemde e, olduğunu ben seni çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun? Benim seninle ilgili bilgi almaya çalışıyorum itirafı var burada. Ve seninle kesinlikle bu yolda bir adım atmak istiyorum itirafı. Devam ediyorum bu itirafı.
Çok acı çekiyor tabii ki bu süreçte. Çünkü eskiden sağlam gelememiş. Ama diyor ki şimdi artık zamanı geldi, sağlam geliyorum. Bak burada sağlam geliyorum diyor. Çapa atmak. Geldiğimde artık daha gitmeyeceğim. Hep senin yanında olacağım. Senin yanında, senin olmak istiyorum. Bu, bu zaman şu zaman artık diyor. Ve bize onlu bir zaman veriyor. yetmiş, otuz yedi, yedi, üç daha on. Onlu bir zaman bu veriyor burada. Arkadaşlar çok fazla hmm, kızgınlık, öfke, kendine kızıyor aslında. Yapamadıklarına kızıyor sürekli. Ve e, ama bunu da dediğim gibi istiyor, çok istiyor, dilemiş ama e, yapamıyor bir şeyi, gösteremiyor. Bakın siz ne kadar sağlam ve kararlı bir duruş sergiliyorsunuz. İşte bunu da görüyor ve hayranlığı bir kat daha artıyor size karşı. Ve koşturarak gelmek isteyen, bununla ilgili mücadele etmek isteyen biri var aklımızda ve kalbimizde. Arkadaşlar burada artık geçmiş pişmanlıkları bitirmek, bu ayrılığı bitirmek zamanı. Bu pişmanlıkları geçmişteki negatif durumlara yöneldiği bir süreci bitiriyor kendisi. Arkasından ne geliyor? Diyor ki bir teklif, dokuzlu bir zaman. Bu da bu ay Eylül ayı dokuzuncu ay biliyorsunuz. Umarım ki bu ay bunları size gerçekleştirir. Bir an önce bu adımı atarak sizinle bir yola çıkar. Evet, gördüğümüz kadarıyla güzel bir adım bekliyor. Bunları bekliyor bakalım. Beklesinler biraz daha. Azıcık daha sabır demişlerdi. Görelim. Hemen buradan alalım. Bakalım. Neyi itiraf ediyorlar? İtirafları güzel. Geri dönmek istiyor. Sürekli olarak geri dönmek istiyor. Başaramadığı şeyleri itiraf ediyor şu anda. Beklediklerini itiraf ediyor. Bakın adalet bu. O kadar yoğun ilahi adalet var ki bakın deste enerjisi dört dörtlük. Yani ilahi adalet. Ee, şu anki süreçleri ağır. Ee, sizinle köklenmek istedikleri nokta çok net. Çok kararlılar sizinle bir yolda köklenmek. Çünkü kök çakraları tıkalıydı bunların. Bir türlü köklenemiyorlardı arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Ama şimdi o kadar çok istiyorlar ki dörtte dört. Yani her anlamda sizi istiyorlar mı? İstiyorlar. Bu da zaten geçmişteki bütün enerjilerini yakıp yıkıyor. Bu ilahi adalet döngüsünde artık bu somut adımı atmak zorundalar. Adil olan bu. Çünkü size adaletsizlik çok fazla yaptılar. Sizin sevginizi o kadar çok hissediyor ki.
Bu adımı atması ve şifalanması gerekiyor. Bu pişmanlıkların, geçmişin şifalanması gerekiyor. Pişmanlıkların artık bir noktaya da geriye atılması lazım ki ön plana hareket, eylem çıksın. Burada eylemlik noktasına doğru geliyorlar. Geçmişte kendilerinin durdurduklarının farkındalar. Geçmişte bütün her şeyi kendileri yüzünden durduğunun farkına varmışlar arkadaşlar burada. Ve diyorlar ki ben geçmişteki mutluluğumu evet kendi kendimle yok ettim. Evet, çok güzel bir adımdı geçmişimiz, çok iyiydi. Mutluyduk ama orada durduran benim dedi. Bunun da farkındayım. Seninle evlilik yoluna gidiyorduk ya da seninle gerçekten o yola hazırlanmıştık. Fakat diyor ki ben durdurdum. İşte bu yüzden de şimdi ilahi adalet döngüsünde cebelleşiyorlar sürekli bunlar. Hayatları berbat demek istiyorlar. İtiraf ediyorlar, görüyorsunuz. Pişman, çok itiraf bu. Yoğun bir pişmanlık duygusu. Evet, devam edelim. Yavaşlama, sessizlik ve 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 vuslat. Ve o kadar e, çaresizler ki, ne diyeyim, çok çaresiz hissettiklerini itiraf ediyorlar. Hmm, o kadar umudunu yitirmiş bir vaziyette ki. Çünkü hem siz yoksunuz yanında hem de hayata karmaşık. Karmaşıklık e, evli olanlar için yoğun, e, işindeki patronuyla yoğun ya da ailesi, anne babayla arasındaki yoğun bir karmaşıklık var. Yavaşlıyor. Bu yüzden her şey yavaşlıyor ve sessizlik içerisinde mecburen. Bu sessizlik içinde kendini arama. E, şu an sessizler. Evet, kendilerini arıyorlar. Bir şekilde e, değişim, yenilenme dedik ya, bu süreçteler ve e, ruhsal olarak da dinlenmek durumundalar. Şimdi olan olduğundan daha yavaş her şey ilerliyor. Basiretsiz kalınan bir süreç. Aslında burası kendilerinin yaptığı bir şey değil arkadaşlar. Burası ilahi adaletten kaynaklı. Yani onlara öyle e, bekletiyor. Onlara o acıyı tamamen sindire sindire yaşamalarını istiyor. Çünkü bunlar bir türlü değişememişlerdi biliyorsunuz. Onları öyle bir noktaya sokmuş ki çaresizlik içindeler. Tek dertleri de size kavuşmak mı? Evet, size kavuşmak. Çok büyük bir özlem çekmeleri gerekiyordu. Evet, şu anda itirafları çok büyük bir özlem çekiyorlar. Kendi işlerinde o sessizlikte yanıyorlar diyebilirim arkadaşlar. Yavaşlama, Burada sessizlik, bağımlılıkları kaynaklı, karması kaynaklı bir sessizlik arkadaşlar. Size kavuşacaklar çünkü siz sırtınızı döndünüz bunlara ve hava enerjisinde kılıcı çektiniz. Ve buradaki kıskançlık enerjisi de onlarda daha da yoğunlaşmaya başlamış. Evet, başlamış. Çaresizler. Güce gelmeleri lazım. Bu gücü çok derinden hissetmeleri lazım derken altta güç açıldı, görüyor musunuz? Özgüven ve cesaret, maddi ve fiziksel güçten, bir manevi güçten bahsediyor. Arkadaşlar şu çaresizlikten çıkmaları gerekiyor. Bunun ne kadar çaresiz olduğunu itirafını burada görüyorsunuz. Bir de buradan alalım. İtiraflar, itiraflar. Bakalım başka neye itiraf ediyorlar? Uzaklaşma, bu uzaklaşma ikinci iki versiyonunda anlatacağım arkadaşlar. Hayatlarındaki bir durumdan uzaklaşma. Bakın af. Onlar öncelikle bu hayatlarındaki eşlerinden uzaklaşıyorlardır. Bir ev sorunu var burada ve bu ev sorunu yoğun bir şekilde e, gündemde. Yani ayrılık süreci vardır. Anne babayla bir çatışması vardır. Ya da e, kendi kendi eviyle ilgili bir türlü sığınamadığı, bir türlü rahat edemediği, enerjisi sürekli olarak kötü olan bir ev içerisinde taşınma sorunu vardır mesela gibi gibi süreçler. Yani böyle bir sıkışıklık enerjide işte buradan uzaklaşması gerekiyor veya hayatından silmesi gerekiyor. Ee, ve ne için tabii ki bu da itirafında sizin onu affetmenizi sağlayabilmek adına bu süreçlerden geçtikten sonra size gelmek için. İkinci versiyonda burada sizin ondan uzaklaştığınızı söylüyor. Yani siz onun için bir evsiniz, bir yuvasınız. O yüzden de burada diyor ki ben hayatımdaki her şeyi hayatımdan artık silip süpürmek istiyorum. Yani beni engelleyen, beni zorlayan, senden ayıran her şeyi burada silmek, süpürmek istiyorum. Temizlik yapıyor, köklü bir temizlik yapıyor burada. Ne için? Sizin onu affetmenizi sağlamak için. Bu bağışlayıcı olmanızı istiyor sizin. Ben evet hata ettim. Sen de beni affedersen çok sevinirim. Benden uzaklaşma diyor. Yani burada itiraf bu. Bakın ne kadar net ve kararlı bir duruşu olduğunu görüyorsunuz. İletişimle gelecekmiş arkadaşlar.
Artık imparator olarak süpürüyor yalnız. Hani burada eskiden hani kral da değil artık. Artık çok kararlı. Bu iletişimi kurmak da çok kararlı. Ve hmm, bir de şunu söylüyor. Eğer sizin de hayatınızda biri varsa e, diyor ki oradan uzaklaş. Yani iletişim kurarak buradan uzaklaşmanızı istediğini söylüyor sizin. Onu da diyeyim burada. Bazılarımızda böyle bir durumdan var. Ya ama ben daha çok sizin ondan uzaklaştığınızı burada daha çok net görüyorum. Affetmenizi istiyor arkadaşlar. Kesinlikle bu af o kadar çok düşünüyor ki sizi. Bu düşünceleri artık yoğun bir noktaya gelmiş. Çünkü artık sığınacak bir yerleri kalmamış. İlahi adalet tepelerinde onları çok fazla rahatsız ediyor. Evet. Hemen meleklerden bir tane kart alıyorum. Bu hafta Cuma'ya kadar yine bu bir gelecekler mi diye sorgulayalım. Bazıları geliyor arkadaşlar. Bana haberleri geliyor. Ee, haber alanlar, iletişime geçenler var. Umarım sizler hepinizin de bu hafta güzel mucizelerle dolu bir iletişim gerçekleşir. Bu hafta kolektife bir adım atacak mısın? Meleklerimiz bunun yanında mı? Hava olmuşsun. Zaten diyor ki zor bir durum artık sonlanıyor. Karışık bir karardan çıkıyorlar. Artık ertelemeye bırakması lazım. Çünkü sürekli kafa karışıklığı, kafa karışıklığı, sürekli olarak bir erteleme durumundalardı. Ama artık zor bir durum burada sonlanıyormuş arkadaşlar. Diyor ki toprak altılısı ve hmm, ateş üçlüsü. Artık her şey güzel ilerliyor. Bolluk, bereket bir şekilde gelmiş buraya ve diyor ki ben e, bu fırsatları değerlendirerek sana bazı hediyeler getireceğim, hmm, çaba harcayacağım ve artık ertelemeyi bırakıyorum itirafı var. Bu hafta bu adımı atarlar mı? Bu dengeyi sağlayabilmek için bu adımı atarlar görünüyor. Çünkü her şey daha güzel görünüyor. Ellerinin, kap- kollarının bağlı olduğu o durum geçmeye başlamış. Kapana kısılmışlık duygusundan çıkmaya başlıyorlar bunlar. Evet, bir de tabii ki Rumi'den atmadan olmaz, değil mi? Bu hafta Cuma'ya kadar bu adımı atacak mısın diye soruyorum. Tabii ki somut bir adım, somut bir iletişim, hatta arka arka, yani bir kere bir başlarsa bunun ardı arkası kesilmez. Çünkü çok fazla gecikilmiş bir süreç var. Bu gecikilmiş süreçte de çok fazla bir özlem var.
O kadar hasretler ki size arkadaşlar, o kadar özlüyorlar ki bu iletişimi kuracaklar mı? Tabii ki kuracaklar. Hem de sağlam, kararlı. Zaten buraya çapa atmak istediklerini itiraf etmişlerdi. Ve bu itiraf şunu da söylüyor ki ben evet bir ok misali hızlıca bir şeylerin artık yönünü değiştirebilmek adına, bu ilişkiyi daha güzel bir noktaya götürebilmek adına bu gecikmelere son vereceğim dedi. Ve siz de kale gibisiniz. Size geldiğinde de tabii ki bu kaleyi de geçmesi lazım. O yüzden arka arkaya yapması lazım. Mücadelenin yoğun olması lazım. Bu yüzden bu iletişimi kurduğunda korkuyla bir süreç yaşayacak. Öyle diyor. Çünkü kaybetme korkusu. Siz hani sürekli arkanıza dönüyorsunuz çünkü net gelemiyorlar diye. Ve bu çaba artacak. Buradaki küçümsenmemesi gereken bir çabadan bahsediyor. Ve sonunda bir ruh yaşamı özler dedik. Buradaki çok büyük bir hasretle, çok büyük bir e, nasıl diyeyim özlemle size gelip bu korkularını artık yenecekler. Çünkü mücadele yoğun olacak. Üçlü bir zamanda da bu kutsal kadehten o e, nasıl diyeyim kutlama yapacaksınız. Çok güzel bir açılım yine arkadaşlar. Sistem de yanımızda. Emin olun ki üç gün, üç hafta en fazla ya da ayın yirmi üçü mü bugün, belki bugün e, üçü, on üçü, yirmi üçü, üç hafta, üç gün içerisinde bu süreç tamamlanacaktır diye görünüyor. Gayet güzel itirafları var arkadaşlar. Birçok kişinin süreci açılıyor. Emin olun onlar da artık net yani size gelme konusunda bu konudaki sürekli hep böyle korkaklık, cesaretsizlik noktasından çıkıyorlar artık. Hatta çıktılar diyebilirim. Alın kabul edin ve e, beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.